Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Aklınızdaki kişi sizin için en derin bilinçaltında ne düşünüyor, ne yapmayı istiyor ona bakacağım. Aklınızdaki kişiler. Açıyı da ayarlamaya çalışayım, sizler de görün arkadaşlar. Şöyle yaparsak daha net. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin anlık enerjisine baktığımızda size karşı en derin bilinçaltında yoğun sevgisinin olduğunu ve burada kendisine sıkıntının içinde olduğunu gösterdi. Ve burada karşımızdaki kişinin sizinle ilgili çok yoğun bir şekilde acı çektiğini, artık ilişkinin seyrini değiştirmek istediğini, burada sizin ona karşı soğuk enerjide olmanızdan dolayı da rahatsızlık enerjisinin çok fazlasıyla olduğunu kartlar bize gösteriyor. Karşımızdaki kişinin çok yoğun bir şekilde sevgisi olmasına rağmen geçmişinde hareketsiz kaldığı döngüler olmuş ve burada kendisini yeterli hissetmemiş gibi gözüküyor. Biraz maddi zorluklarla uğraşları olmuş gibi, biraz da kendisini bu ilişki içinde net bir şekilde verememiş, net bir şekilde ilişkiye kendisini bırakamamış gibi gözüküyor. Çünkü burada karşımızdaki kişinin sürekli gelgitli durumları yani olmuş ve bunu yaşatmış. Daha çok burada sizin soğuk enerjiye geçmenizle birlikte karşımızdaki kişi gerçekten sizi çok yoğun bir şekilde sevdiğini, sizin onu yani siz onun için önemli bir karakter olduğunuzu uyanmış gibi gözüküyor. Fakat burada sizinle ilgili ikilemleri çok fazla ve burada sürekli aynı şeylerin tekrarını yaşamaktan da yorulmuş gibi gözüküyorsunuz. Yoğun bir şekilde karşılıklı sevgi olsa da burada karşımızdaki kişiler size net adımlarla gelmediği süreçte bu sevginin, bu ilişkinin, bu aşkın sizin için fazla öneminin olmadığını gösteriyor burada kartlar bize. Karşımızdaki kişiler daha çok burada sizi yaralamış ve yarı yolda bırakmış gibi.
Belki size başkasını tercih etmiş olabilirler ve burada derin bir pişmanlıkları var karşımızdaki kişilerde. Çünkü umduklarını bulamamışlar. Evet, buradan sizinle ilgili birçok şeye, hani birçok şeyi geride bırakarak hareket etmişler ama umduklarını bulamamışlar. Geçmişe özlemi, geçmiş ilişkiye özlem çok yüksek burada. Yoğun bir şekilde geçmiş enerjisiyle, hani yani geçmiş enerjisinden çıkamayan, geçmiş enerjisiyle yaşayan bir karakteri anlatıyor. Sevgisi kesinlikle çok fazla ama burada sevgiyi göstermek yerine daha çok gücünü gösteren bir enerji dilimi yansıdı. Sevgisel hani adımlar atmak yerine gücünü göstererek egosal adımlar atan bir karakter. Ama burada sevgisi var. Bu sevgiden dolayı da yoğun bir şekilde acı çeken bir döngüsü söz konusu. Burada sizin onu çok sevdiğinizi, değer verdiğinizi, kaybetmeyle ilgili ciddi anlamda sıkıntılar yaşadığınızı ve onu beklediğinizi biliyor. Ama burada bazı konularda yetersizliği çok fazla ve bu yüzden kendisini bu ilişki içinde net bir şekilde veremeyen bir karakter olarak yansıdı burada. Ama çok acı çeken bir döngüsü var. Bilginiz olsun. Bakalım aklınızdaki kişiler. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişilerin en derin bilinçaltına hani indiğimizde en derin bilinçaltında neler var dediğimizde karşımızdaki kişiler acının en dibinde ve burada kendisini yetersiz konudan çıkartmaya niyetli gibi gözüküyor. Sizi kaybetmek istemezken hareketsiz kaldığı konuların da farkında değil.
Yani şöyle, karşımızdaki kişiler sizin onu ömür boyu bekleyeceğinizi ya da sizin hayatınıza başkasının giremeyeceğini ya da almayacağınızı düşünen bir döngüde çok bencil ve kendisini düşünen, sade hayat döngüsünde ben merkezli bir karakter olarak geliyor. Fakat burada tüm yollar sana çıkıyor. Karşımızdaki kişi istediği kadar dirensin, siz olmadığınız süreçte burada kendisini yalnız hisseden bir döngü içinde. Daha çok burada ketumlu, mantıksal davranışları yakın bir süreçte duygusallığının daha çok açığa çıkarak ilerleyeceği bir döngü dilimi olacak. Fakat burada sürekli kendisini kapatan, sürekli sıkıntılarla uğraşan bir döngüde. Burada kendisini yalnızlaştırarak bir şeylerden kaçmış gibi gözüküyor. İlişkinin seyrini değiştirmek, ilişkideki sorumlulukları almaktan kaçmış gibi gözükse de enerji olarak sürekli size çekildiğini ve burada ilişkide onun tarafında ilişkide sorunlar sizin tarafınızdan çıkmış gibi algılasa da aslında sorunlar onun tarafından çıkmış gibi gözüküyor. Karşımızdaki kişi sadece kendisini düşünen, bencilliğiyle ilerleyen bir döngüde olduğundan dolayı sizi fikirlerinize, sizin kişiliğinize, sizin yani sizin yaşam alanınıza saygı duymamış gibi ve burada daha çok kendisinin yönetmesiyle ilerleyen bir döngü diliminde hareket etmiş ve bu hareketliğinden dolayı da hani etmiş olduğu, hani hareket etmiş olduğu durumlardan dolayı da pişmanlık yaşamış. Ama şöyle, aslında karşımızdaki kişiler hatalı olduğunu, bencilce davranışlar sergilediğini biliyor. Burada senin de duygusallıktan yani uzaklaştırmış, seni duygusallıktan uzaklaştırmış, daha çok böyle mantığa, ketum enerjiye çekmiş. Bunun da farkında. Hem burada sizinle ilgili hani neden bu şekilde oldu diye düşünen bir döngüsü var. Hani bu ilişki neden bu şekilde oldu? Neden biz bunları yaşadık diyen düşünen bir enerjisi var. Burada kendisine fazla hani kendisiyle konuştuğunda, kendisiyle yani kendi iç sesine kendisini sorguladığında yani gerçeklerle yüzleşmekten kaçıyor. Ama burada kendisinin hata yaptığını bile bile sizi geri planda tuttuğunu, sizi bu ilişki içinde hani bu ilişki içerisinde yok saydığını fark etmiyor gibi gözükse de aslında karşımızdaki kişi bunları net bir şekilde biliyor. Sana yapacak başka bir şey bırakmamış. Evet, belki bilinçlenmeden, geçmişte bilinçlenmeden biraz daha böyle ketum enerjide ilerlerken şu an hani bilinçlenmiş ve bu ketum enerjisi bir kat daha artmış gibi gözüküyor.
Ve bu ketum enerji karşımızdaki kişinin sizi kaybetmeme ile ilgili olan durumunu açığa çıkartıyor ve burada benim olan benimdir diyen bir karaktere dönüşmüş ve burada sizi kaybetmemek adına karşımızdaki kişi şu an plan ve proje içinde sizi tekrar hayatına dahil etmek istiyor. Ama burada siz ne düşünüyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz? Siz mutlu musunuz? Siz onu tekrar istiyor musunuz? Bu ilişki içinde sizin düşünceniz ne? Sizin planınız ne? Onları asla düşünmüyor. Karşımızdaki kişi sadece kendi bencilliğini, kendi durumunu düşünen bir karakter. Bakalım. Kesinlikle herhangi bir kadın ya da bir aldanma, aldatma enerjisi yok. Daha çok karşımızdaki kişinin kendisiyle ilgili, kendi bencilliğiyle ilgili sıkıntıları olduğunu ve burada vermiş olduğu sözlerin havada kaldığını, daha çok sizinle ilgili plan kurup ama o plana uymayan bir taraf olduğunu, karşımızdaki kişi daha çok burada sizinle ilgili karar verip o kararlardan caydığı yani gözüküyor. Sizin aslında onun için çok emek harcadığınızı, çok çabaladığınızı ve bu ilişki için fazlasıyla sizi yorduğunun farkında. Ama burada şöyle, kendisi şu an çok yalnızlaşmış ve sizin de ona karşı tavrınızın değişmeyeceğini çok net bir şekilde biliyor. Çünkü burada sizde derin bir hayal kırıklığı, derin bir pişmanlık var. Çünkü sizi çok yoğun bir şekilde üzmüş. Size vermiş olduğu sözleri tutamamış ya da tutmak istememiş. İmkan varken tutmamış diyeceğim burada. Ve burada sizi geri planda bıraktığı için, sizi ertelediği için, sürekli sizi sabırda beklettiği için burada siz artık hani ilişki içinde yani yeter dediğiniz döngüdesiniz. Çünkü asla duygusallık olarak ilerlemek istemiyorsunuz karşımızdaki kişilere. Çünkü şöyle, karşımızdaki kişiler size net bir şekilde gelmiyor, güvenli bir şekilde gelmiyor, sizi mutlu edecek bir şekilde gelmiyor. Daha çok kendisini düşünen, kendisini önemseyen, ilişkide kendi mutsuzluğuna takılı kalan bir enerjide. Ve burada karşımızdaki kişi kesinlikle ikili vadelerde bir gelişi olacak. Yani yoğun bir şekilde, yani çok yoğun bir şekilde kalbi kırık ama burada kendisini düşünen bir enerji dilimi söz konusu. Aranızda iletişim yoksa birçok kişi için yok gibi gözüküyor. Hızlı bir şekilde iletişime geçebilir. Peki burada siz ne yapmalısınız? Kişi gelecek. Sevgisi olsa da kendisini düşünerek gelecek. Burada siz ne yapmalısınız?
Şimdi aynı hani onun geçmişte size yapmış olduğu davranışların aynısını ona lütfen şu an iade edebilir, hani iade etme şansınız varken onun davranışlarını ona iade etmelisiniz. O size nasıl davrandıysa siz de ona aynı o şekilde davranmalısınız. Kaybetme ya da ilişkiden tamamen uzaklaşma gibi düşüncelerin içine kesinlikle girmeyin. Rahatsız olduğunuz her konuda, size yaşatmış olduğu her konuda içinizde kalan, tuttuğunuz, biriktirdiğiniz her konuyu karşımızdaki kişiye açık bir şekilde sunun. Çünkü karşımızdaki kişiler sizi gerçekten çok yoğun bir şekilde yaralamış. Yoğun bir şekilde sizi kırmış, incitmiş ve burada artık siz hakkınız olan hiçbir şey alamadığınız için karşımızdaki kişi size geldiği zaman o da artık hani sizinle ilgili netleşemesin, sizinle ilgili istenen boyutta ilerleyemesin. Çünkü bu kişi size karşı geçmişiyle oldukça sıkıntılar yaşatmış, bile isteye, hani zoraki bir uzaklaşma değil, bile isteye uzaklaşmış ve bu kişi şu an uzaklaştığı döngüde pişman olmuş, yaklaşık 7'li bir zaman diliminden beri uzaklaştırmış, şimdi pişman olmuş, geri gelmek istiyor. Fakat burada sizin rahatsız olduğunuz konularla ilgili konuşmak ya da rahatsız olduğunuz konuları anlatmak gibi değil, daha çok kendi çıkarları, menfaatini düşünerek gelen bir döngüsü var. Evet, kesinlikle size karşı çok büyük sevgisi olsa da karşımızdaki kişi artık ilişkinin kendisini yönetemeyeceğini ona anlatmanız gerekiyor. Bu ilişki içinde sizin de isteklerinizin olduğunu ve sizin de yoğun bir şekilde acı çektiğinizi ona net bir şekilde bildirmelisiniz. Evet, belki sizde de çok sevgi var. Belki siz de çok onu seviyorsunuz, kaybetmek istemiyorsunuz. Ama diyor ki burada kartlar, sana net gelecek. Gelmek için gelecek. Çünkü burada başka yönü yolu yok. Karşımızdaki kişinin başka çıkar yolu yok. Gelecek yani, başka çare yok burada. Ve buradaki bana kartların anlattığı şekil. Geldikten sonraki süreçte o sana nasıl davrandıysa aynısını ona yansıtman gerekiyor. Ketum mu? Ketum enerjide. Seni görmezden mi geldi? Görmez enerjide. İstemedi mi? İstemeyeceksin. Burada sana ne yaptıysa aynısını ona bir iade etmen gerekiyor. Ve burada karşımızdaki kişiyi biraz çaresiz bırakmalısın. Hemen kolay bir şekilde barışma ya da kolay bir şekilde iletişime geçme durumunu kesinlikle kendi hayatından, hani bu ilişkiden kendi hayatından çıkarmalısın bu döngüde. Çünkü karşımızdaki kişi Kolay olarak hani algıladığı için size gene aynı şeyleri yaşatabilir. Bencil ve kendisini düşünen bir enerjide olduğundan dolayı size karşı sorumlulukları almaktan kaçacaktır. Burada belki evlilik istiyorsunuz, belki kalıcı bir ilişki istiyorsunuz. Sorunlar ve sıkıntılardan uzaklaşmak, rahat bir, ferah bir ilişki içinde olmak istiyorsunuz. İstediğiniz aslında çok basit şeyler. Karşımızdaki kişi maalesef bunları vermemek için direniyor ve burada geldikten sonra da aynı ketumlukla devam edecek gibi gözüküyor. Ve hatta bu ketumluk onun bir kat daha artmış gibi olacak. Ve burada benim gördüğüm kadarıyla rahatsız olduğun her konuda resti çekeceksin. Her konuda kendi güvenli alanından dışarı çıkmadan önce bakacaksın bu sana ne kadar hani hizmet ediyor. Bu olay sana ne kadar hizmet ediyor. Seni ne kadar mutlu ediyor. Seni mutlu etmeyen her konuda tekrar acı çekmemek için karşımızdaki kişiye yok sayacaksın. Sakın korkma. Gider, geri gelmez. Beni geçmişte bırakır, engeller gibi korkuların olmasın. Çünkü geçmişteki hatalarının farkındalığını biliyor ama yüzleşmiyor. O aslında biliyor senin masum ve suçsuz olduğunu, birilerini hayatına almayacağını çok iyi net bir şekilde biliyor. Ama sen burada karşımızdaki kişiye isteklerin olmadığı süreçte bana eyvallah diyebilecek bir potansiyele gelmen gerekiyor ki karşımızdaki kişi sizin daha böyle çok değerinizi anlasın. Sizi birazcık ona kıyamayan, daha çok böyle sizin iyi niyetinizi o biraz daha farklı algılamış olabilir. Ama burada diyor ki çok acı çektin, çok kırıldın, çok acı çektin, çıkmaza girdin, yoğun bir şekilde sıkıntılar yaşadın. Sürekli onu düşünmek bile senin için sıkıntıydı. Artık bunları tekrar yaşamak istemiyorsan burada onun nasıl sana davrandıysa aynı şekilde ona davranış şeklini iade etmen gerekiyor. O kendi hatalarını ancak bu şekilde anlayabilir ve burada ilişki tekrar toparlanacak, merak etmeyin. Sadece ona kendisi gibi bir yansıtma, kendi davranışını yansıtarak ilerletirsen burada daha verimli bir hale gelecek gibi gözüküyor. Kesinlikle aşkı var, kesinlikle sevgisi var ama evliliğe sıcak bakmayan, evlilikle ilgili ya da ilişkiyle ilgili sorumluluk almak istemeyen, belki cinsellik, belki yakın temas ama sonuç olarak evlenmeyelim ya da uzaktan uzağa yani bu süreci ilerletelim ya da ben senin sorumluluğunu almayayım, sen beni yargılama, sen beni takip etme, sen benimle ilgili herhangi böyle bana sorular sorma. Ben bu ilişki içinde İstediğim boyutta ilerleyeyim. Sen bu ilişki içinde hep toparlayıcı ol. Sen fedakar ol ama ben bu ilişki için hiçbir şekilde fedakarlık yapmayayım diyen bir döngüsü var. Bencil, çok bencil bir karakter. Dengenizi bozuyor. O yüzden bu kişiye gerektiği zaman, geldiği zaman hayır sen de bana bunları yaşattın. Tekrar yaşatmamak için sana aynı onun davranış şeklini ona iade etmelisin. Ve burada zor biraz olmalısın. Hani kolaylıkla evet ya ben de seni çok seviyorum, çok özledim gibi değil. Karşımızdaki kişiye soğuk enerjiyle ilerlemen bu ilişki içinde hakkın olanı her şeyi almaya neden olacak gibi gözüküyor. Kesinlikle sevgisi var. Aldanma, aldatma, herhangi bir kadın enerjisi yok. Daha çok karşımızdaki kişinin bencil ve kendi güvenli alanından dışarı çıkamayan bir enerjisi olduğunu burada kartlar bize gösterdi. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.